Herkese merhaba. Bu videomuzda canlılık, gençlik üzerine hem güçlü bir uygulama yapacağız hem de aton enerjisiyle meditasyon yapacağız. Ee, ama önce derinleşelim, bir meditasyonla başlayalım. Genel bir arınma yaşayalım aton enerjisiyle. Ee, sonra da e, son olarak o bölümleri uygulamamızı yapacağız arkadaşlar. Evet, gözleriniz kapalı, omurganız dik olsun. Omurga önemli biliyorsunuz. Ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın. Anın sonsuzluğunda konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin. Ve giderek derinleşmektesin. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyorsun. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atalaon, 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 Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve en derinlere nüfuz ediyor. Atalaon. En derinlere nüfuz ediyor ve tüm bedenine yayılıyor. Üzerindeki ağırlıklar hızlı bir şekilde çözülüyor. Şimdi ağızdan derin nefesler alıp ver ve her nefes verişte serbest bırak. Atalaon. Derin nefesler. Hafiflediğini hisset. Atalaon. Çok güzel. Esneme ve gözyaşı olabilir. Normal. Evet, bedenin hafifliyor. Şimdi avuçlarını birbirine sürtmeni istiyorum hızlı bir şekilde ve iyice ısınana kadar avuçlarını birbirine sürt. Gözlerin hep kapalı. İyice ısındığını hisset avuçlarının. Ve sonra gözünün üstüne her iki elini koy. Avuçların gözlerini ve üst tarafı kaplasın. Ve tüm bedenine yayılan canlandırıcı güçlü enerjiyi hisset. Yüzünün canlandığını, tüm bedeninin canlandığını ve gençleştiğini hisset. Ve sen de şimdi hücrelerine bu emri ver. Andayım ve yaşlanma sürecini yavaşlatıyorum, durduruyorum. Andayım. Yaşlanma sürecini yavaşlatıyorum, durduruyorum. Bilincinle hücrelerine bu emri vermektesin. Tüm bedeninin canlandığını hisset. Ve şimdi ellerini indir dizlerine, gözlerin kapalı.
Giderek gençleştiğini hisset. Yaşlanma sürecini yavaşlatıyorsun, durduruyorsun ve tersine döndürmektesin. Hücrelerin bu emre itaat etmekte, uymakta. Harika. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalyaon. Atalyaon. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Titreşim daha da yükseliyor. Canlılığı ve gücü hisset. Atalyaon. Çok güzel. Canlılık ve güç, gençlik. Kaç yaşında olduğunun bir önemi yok. Gençleştiğini hisset. Tüm hücrelerin buna cevap vermekte. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın ve bol su içeceksin. Bu uygulamayı yirmi bir gün düzenli yapmanızı ve sonrasında da belki iki üç günde bir yapmaya devam etmenizi öneriyorum özellikle. Zaten kısa bir uygulama, çok zamanınızı almayacak. Evet, herkese güzel gençleşmeler diliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıklı ve aşkla yaşayın.